Herkese selam. Ben Seçil, Yemekperest kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yapması bazı insanlar için çok zor ama inanın bana, güvenin, çok pratik bir şekilde yapacağız. Sufle yapacağız. Ben çikolatalı sufle yapacağım. İsterseniz malzemeleri söyleyeyim. 150 gram çikolatam var. 2 adet yumurta sarısı kullanacağım. 1,5 yemek kaşığı tereyağım var. Yarım yemek kaşığı kakao kullanacağım. Birazcık tuz. Bu kadar. Öncelikle şöyle yapacağız. Çikolataları benmari usulü ben yapacağım. Siz mikrodalgada da yapabilirsiniz ama mikrodalgada yakabilme ihtimaliniz var. O yüzden kaynayan suyun üzerinde benmari şeklinde eriteceğim çikolatalarımı. Ufak bir tava aldım. İçine su koydum. Geniş bir kap aldım. Çikolatalarımı şu şekilde koydum. Şimdi benmari usulü şeklinde çikolata eriyene kadar bekleyeceğim. Ve çikolatalarım şu şekilde eridi. Olması gereken kıvam bu. Çikolatalarımı erittim. Şimdi ise sufle kaplarımı yağlayacağım ve hafif de toz şeker süreceğim. Tereyağlarımı şu şekilde kuruladığım kaplarımın içine azıcık tereyağı alıp süreceğim. İster elinizde isterseniz eldiven geçirebilirsiniz ya da peçete yardımıyla sürebilirsiniz kaplara. Ben şu şekilde peçete yardımıyla tereyağlarımı sürüyorum. Tamamen her yere gelecek şekilde. Şimdi ise çok az böyle altlarına toz şeker yapacağım ve hepsini de gezdireceğim kaplara. Şu şekilde. Altlarında hem güzel bir lezzet olacak hem de yanmamasını sağlayacak. Şimdi genişçe bir kap aldım. 2 adet yumurta sarılarım var. Onları ekleyeceğim. Ve şimdi ise şekerimi ilave edeceğim. Şu şekilde. Birazcık da kakao ilave ediyorum. Şimdi ise yaklaşık 3 dakika el mikseriyle çırpıyoruz. Benim karıştırma işlemim bitti. Şimdi erittiğim çikolataları güzelce üzerine ekleyeceğiz. Şu şekilde ekliyoruz. Bir tahta kaşık yardımıyla karıştıracağım ardından. Şimdi şu şekilde karıştırıyorum güzelce. Birbirlerine karışacak şekilde. Karışımım burada dururken ben demin kullandığım kabımı güzelce yıkadım, kuruladım. Şimdi ise 2 adet yumurta akını ilave ediyorum. 2 adet yumurta akı ve birazcık tuz. Bunların hem tadını hem de kar beyazı şeklinde olacak. Şu şekilde yeterlidir. Şimdi ise karıştırıyorum.
Benim karıştırma işlemim bitti. Doğru olduğunu anlamam için şu şekilde kaldırdığım zaman düşmemesi lazım. Bu ise olmuştur demektir. Şimdi ise hazırladığımız yumurta aklarından olan karışımı şu şekilde yavaş yavaş ilave ediyoruz. Tekrar güzelce karıştırıyoruz. Sonra ise sufle kaplarına güzelce koyuyoruz. 180 derecede yaklaşık 15 dakika. Şimdi ise kaplara koyuyoruz. Şu şekilde azar azar. Ve fırına giriyor. Evet, fırından suflelerim çıktı. Ben birazcık krema kullanmak istiyorum. Siz isterseniz üzerine pudra şekeri de ilave edebilirsiniz. Ama şöyle bir krema dökmek istiyorum. Tamam, bu kadar yeterlidir. Şimdi ise tadalım. Bakalım nasıl olmuş. Böyle süper. <laughs> Yani şu an bayıldım. <laughs> Gidebilirim her an. Çok güzel olmuş. <laughs> Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir dilim daha alacağım. Yani özellikle krema çok güzel bir tat ve lezzet vermiş. Özür diliyorum sizden. <laughs> Mükemmel. Bayıldım. Çok güzel. Yapması çok kolay. İnanın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Ben gittim diğer tarafa. Çok güzel olmuş. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve attığım videolardan haberdar olmak için de lütfen bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.